Manken vardı ya bir tane Deniz'de diye.
Oo, e.
Onun yanında bir tane kızıl lavuk vardı.
Oha. Evet.
Piercingi vardı.
Sami benim bir yerden otuz elmas almam lazım ha.
Ben biliyorum. Kim gelmiş başka?
Kanka hala Valorant izliyor musun?
Evet.
Saygı duymak lazım aga.
Yok abi. Abi saygı duymamak lazım böylelerine. Bunlar sonra yüz buluyor, anladın mı?
Ataberk'le sarıyor bu arada. Ataberk'le gayet sarıyor.
Kanka ben beni sarmıyor ya. Yazın sarıyordu sadece beni. Geçti demosu. Tırt oldu yani artık anlayacağım.
İyi blok da gelmiş.
Dansöz şeyli mi?
Yok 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 istemem yok tövbeler olsun.
Bu bölüm sarar. Ataberk'le gayet sarıyor.
Mesela altı yüz ko- efsane kostüm şans diyor.
Kanka ben beni sarmıyor ya. Yazın sarıyordu sadece beni.
Bastım.
Geçti demosu. Tırt oldu yani artık anlayacağım.
Bu ne baş aşağı hesaplaşma şeyi.
İyi blok da gelmiş.
Bu ne ya kanka?
Dansöz şeyli mi?
Bana şey ver ya.
Bu bölüm sarar.
Yok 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 istemem yok tövbeler Kanka niye güncelleme gelmiş, yorumlara yazar mısınız?
Kostüm ver bana. Hadi. Öl ya. Mesela altı yüz ko- efsane kostüm şans diyor.
Kanka ben beni sarmıyor ya. Yazın sarıyordu sadece beni.
Bas.
Geçti.
Yazamam kardeşim maalesef ki.
Niye abi ya?
Öyle. Bir tane daha bundan açayım. Abi hala bir şey vermedi ya.
Ah be Doruk.
Abi hiçbir şey vermiyor ya.
Hadi Eray gir şu oyuna ya.
Hiç mi bir şey vermiyor ya? Lan güncelleme yapıyor dedik ya, anlamıyor musun?
Hayır duymadım.
Abi gitme çocuğun üstüne. Eray.
Beyler YouTube'da canlı yayın açtım.
Manifest büyük haberler.
Kick'ten banlandım, artık YouTube'dayım.
Kick'ten nasıl banlandın ya?
Abi haterlarım çok abi, haterlarım çok, ne yapayım?
Hater'ım yazıyor yorum görmedim telefon kullanmıyorum mu diyor.
Takipçiler akmaya başlayınca haterlar hemen halletti. Siyonistler.
Köpekler.
İçlerinden birinin Yusuf Dikmen'le bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Kimin benimle bağlantısı oldu?
Baş aşağı hesaplaşma ne lan?
Baş aşağı.
Kimin benimle şey olduğunu düşünüyor?
Ya, e, Kick hesabımı kapatanların seninle bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Bağlantısı olduğunu düşünüyor. Hesabını mı kapamışlar?
Evet kanka. Bir yayın açtık, iki takipçi geldi hemen. Kıskandılar abi.
Mumin abisi kaldı.
Aa Sami.
Ha o olabilir.
Ha, ha,
Sami. Bir tane waffle şeyi aç tamam mı?
Oğlum. Waffle.
açtım.
Ee, oradan bir tane kostüme gelecek, bir tane karakterine gelecek ya bir şey.
Bir tane Bounty. İki tane Snickers.
Ha.
Onu seç tamam mı? Sonra buna hay diye basıyorsun. Aa tek kişilik oluyormuş bu ya. Tamam boş ver.
Bu ne listem çıktı bana. Neredesin?
Tamam boş ver boş ver. Abi try, try hurdacı oynayacaksak ben bin kupa üstünü kasayım.
Ben bunu bin yapacağım öyle kasarım.
Aga çünkü o kutu veriyor ya bir de. Sen iste yaptırırım.
Seni sikerim aldırırım.
Bağlantı hatası ne demek ya?
Oho.
İnternetim var abi, yalan.
Yok Eray işte ya. İnternet yok gelmiş buraya ya.
Vodafone kullanan var mı?
Yok.
Ben.
Nasıl?
Bok gibi.
Kanka okulda çekmiyor.
Çekiyor mu?
Okulda çekmiyor ama onun dışında çekiyor her yerde.
Hı.
Okulda niye çekti, çekmediğini ben de bilmiyorum.
Oğlum ne alaka lan?
Vodafone'a gideceğim ben de.
Bildiğin okulda çekmiyor, her yerde çekiyor.
Oğlum Eray bak oyuna niye girmiyor? Ben Instagram'da gezebiliyorum mesela. Sayfayı yenileyim. Yenileniyor. Niye Brawl Stars'a girmiyor?
Eray girmek istemiyor diyenler.
Merak kamera.
Oha Yusuf tamam hemen yapıyorum dediğin şeyi.
Kamera dedi kanka sana.
Kanka yayınıma gelsin zaten kamera orada açık.
Daha yayındasın
Ya bro.
E, etkileşim yap Yusuf ya.
sen.
Köpek.
Prosas yeni maç.
Evet oğlum.
Brawl Stars.
Lazali'den sonra fedai. Oğlum yemin ederim girmiyor ya. Niye sunuculara bağlanılmıyor diye.
Y B C'li
V P N açacağım şimdi.
Eray sen girmek istemiyorsun kanka. Yani doğru söyle ya.
Hesabın adı ne Oç?
Aa YouTube hesabımı bilmiyor abi öl ya.
YouTube'da mı açtım ben ne bileyim.
Abi harbiden o kadar videosu var ya.
Oğlum Enes Batur'dan daha ünlüyüm lan ben.
Ben ne bileyim YouTube açtım ben.
Erasy sıfır ne olabilir ya?
Bir bakalım abi yayına.
Yok abi. Ama şu an hata veriyor. Diyor ki lütfen dört saniye daha kısa.
Geldi sohbetül sefa abi.
Şu hatanın nedenini anlamadım. Gop falan diyor abi.
E, Eray.
Ha.
Aga yok mu bir yanda Fortnite indirmen ondan sonra F N?
Kanka var bu arada ya. Şaka maka var.
İşte sanırım
Peki şu an
Eskisi gibi aga.
gecesi biraz demiştim.
şu an bir anlık şey girmemiz yok mu?
Kaçmamışsın.
Ne aga?
Köşede kalmamıştım.
Düşünüyorum. <laughs> LOL girmedik mi? Abi girdik ya.
Kanka bende duruyor ha. Silmediysem duruyordur.
Dur ya harbi olabilir ha.
Bak girdik abi hadi aç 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 seri.
Hadi be gir.
Ya Brawl Stars oynuyor. Ya Brawl Stars oynuyor çocuk ya.
Oo Yusuf kardeşim hoş geldin yayına gelmişsin. Ee, <laughs>
Al benimle kaçma.
Ben de varım kardeşim ya.
oğlum bir diyor ikinizi bir adam saymış.
Duygularım var evet. Duymadın da.
Yusuf çete bir şeyler yaz da.
İzledim güneşi doğana kadar.
<laughs>
Batırdım onu evet gözünü ayırmadan. Aa,
Kanka yayın kalitesi nasıl bu
Chat'ten de gözükmüyor.
gözlerinden serken izleyici parmakları.
arada?
Sesler çok düşük ya.
Evet benim sesim düşük bak o yüzden böyle konuşmam gerekli.
Birinci olacağım.
Oo Yusuf yapma Yusuf kardeşim bravo.
Birinci olacağım.
Hemen sana bir moderatörlük vereyim.
elli X P'm oldu kanka.
Moderatör.
Kanka
Buyur Yusuf kardeşim seni moderatör ilan ediyorum.
Hadi LoL girelim vazgeçtim ya.
Zaten LoL gireceğiz.
kanka LOL bende ilk girdiğimde bir tane siyah ekran veriyor.
Oo Yusuf yapma Yusuf kardeşim.
Hata oluyor.
Kanka sen de girmek istemiyorum demiyorum. Yusuf yayın kalitesi nasıl?
Mükemmel.
Oğlum harbi hata var diyor da o yüzden.
Yok ya. Bir şey yok.
Tamam, onlar o zaman kıskandığı için yapıyor kanka.
Del Delale geliyor biraz.
Öyle delaylı olması lazım oğlum zaten. Ya benim mesela LoL hesabımın şifresi gözükülürse.
LOL bence ghostlayacak. <laughs> Ghostlayacaktır.
Ha, ya ghostlarsa kanka beni LoL'den. Ya rank. Harbi artık şu derecesizden çıkak LoL'de ya.
Ha ben silmişim.
Ya Doruk öl ya.
Silmiş miyim? Yok da güncelleme var herhalde.
Güncelleme var zaten.
Evet güncelleme var.
Oğlum
Ya sildim ya güncelleme var. O ikisinden biri yani.
ikisinden biri ya üçünden biri ise ne olur öyle bir şey olursa.
Sen güncelleme varken bir Brawl Stars ya.
Yine de kal benimle kaçma. Korkularım var evet. Güneşim doğana kadar.
Hater'ım yazıyor yorum, görmedim telefon kullanmıyorum.
Ha, yok güncelleme yok. Ya da güncelleme çok kısa.
Çekilmeyecek gibisiniz ama yine de dayanıyorum.
Ben de zamanı ayarlıyorum moruk diyor. Aa yokmuş lan.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu.
Girdim.
Yani kötü olmuş moruk, kurabiye gibi yemişler onu.
Sevgi böyle düşünceler olsa açık her bir ben yalan şeytan
Yeni araban sanayideyse tesisat
Kanka
var.
yaptır aynen moruk.
yayının chatine çok özel bir şey yazdım.
Senin de bir Mo E D yapalım abi, Mo E D.
Lol.
Ya mutlar şu adamı banlayın ya.
<laughs>
Terbiyesiz insan.
Aa! Aa şey yapmamış.
Ne bağırıyorsun karı Yusuf?
Bir dakika dur Sami, ben bir botlara karşı bir gireyim bakayım bir yapay zeka.
Davet istiyorum.
Neyden?
Ya da ben davet edeceğim. Lol oğlum ne olacak? Deli misin ya sen? Hayırdır oğlum?
Aga ben bir şu bug'ı düzel. Aa! Aa!
Yusuf seri geliyorsun.
Abi bot bot arıyor ya. Bildiğin bot arıyor şu anda, kafayı yiyeceğim.
Harman arabayı koydum.
Bekle bekle be- bekle biraz daha bekle.
Harman kardon moruk.
Geri zekalı LoL'ü yapmaya çalışıyorum. Mal insan bekle diyor hala ya.
Bana ne?
Oo. Ayıp abi.
Sordum mu?
Çok ayıp şeyler söyleniyor.
Insta'dan yazıyor biri, yazma.
Abi yayının bu arada şu an e, kalitesini düşürdünüz ya.
İnşallah kız yazıyordur. Hele bir de egemen tarzı birisi yazıyorsa.
Çok terbiyesiz insanlarsınız gerçekten, anlamıyorum sizi.
Kanka aile yayınını bozdu ya Sami.
Bu kadar terbiyesizliği
Köpek Sami.
Hani
Diyor hala ya.
anlayamıyorum yani.
Ananı ya Sami. Bin kupadan düştü ya.
de oğlum.
Ya düşmemiş lan, bin bir olmuş. bin sekiz, bin sekizmiş kupa.
Arabayı koydum. Harman kardon moruk. Oğlum kızlara baksana.
Ben şu bug'ı nasıl düzelteceğim ben ya?
Oo. Onu düzeltemiyorsun.
Böyle herhangi bir oyuna giriyorum ilk başta. Sonra siyah ekran geliyor. Çözümüne bakıyorum.
Onu sonlandıramıyorsun kanka, üzgünüm.
O maalesef sonsuza kadar öyle kalacak.
Sen iste yaptırırım. Biraz ya hala gelmesini bekliyorum. Sami hadi be kanka. Kıracaksın da yani biz de şey yapacağız. Yük alacağız ama.
Oha. Yusuf doğru mu peki?
Oo da o.
Ya s- dibimden vuruyor Spike. Ne yapayım?
Arkadan.
Keyfim yok yani ne yuvarlamam değil haftada beş gün fitness.
İki yüklüymüş bir de lavuk ya.
Eray destek alsana sen, destek yap.
Ya sen al lan destek. Ben voliciyim.
Hayır, destek, destek oynayabiliyor zaten
Kardeşim ben
Ben bilgisayarı
oyun.
voleymiyorum ya.
yeniden başlayıp geliyorum. Öyle düzeliyordu en son.
Tamam o zaman Yusuf eski kompu yapıyoruz kanka.
Neskom.
Ee, beraber dünyanın en iyi oyuncusu olduğumuz komp vardı ya.
Hangisi ama?
Hepsiyle öyleyiz de.
En son ne zaman
Gerçi. Okey bro.
Aldım da abi Filippo Inzaghi. Bak mal Shelly atlıyor. Ben bu kadar mal bir insan görmedim. Ha, öldürdü. Neyse iyi duymuyor bari.
Ya duyuyorsa kanka. Korkarım. Pa pa pa. Kuzeni flex flex. Hayatım sonsuz drama. Her şey para hadi herkes bir baba. Sesim çok iyi değil mi burada Yusuf? Eyvallah kanka anladım.
Çok iyi. Üzmedim bu yeni değil. Sırtına bıçak varsa fayda etmez deli din.
Abi iki dakika yayını durdurmam lazım ya.
Asfaltın bir de ama her şey mi para artık. Kanka destek al, destek al, destek al, destek al.
Oğlum bir dur ya bir dur. Lan destek ya zaten Tristin'e.
Tamam desteği seç ilkini.
Cahil.
İlkine desteği seç.
Destek hangisiydi ya? Ha.
Ya bu Doruk mal mı? Soruyorum.
Olabilir abi. Hayatım sonsuz drama.
U, u, upsi, upsi.
Çık şu oyundan ya.
<laughs> Kanka gel gel. Gel gel. Abi yediğimiz eksiği toparlayalım Sami.
Tamam bekle o zaman.
Kanka alırım diye düşündüm.
Hadi bir ikimiz de düşersek ikimiz de düşeceğiz.
Alırım diye düşündüm. Kötü mü ettim?
İyi yaptın.
Canı birdi. Hiç mi vuramadın?
Ya böyle, pardon. <laughs> Ya Allah'ım. Görmüyor mu kaç vurdum onu? <laughs> Allah Allah.
Abi hemen aksesuarımla başlayayım oyuna. O aman yanıma gel, yanıma gel. Alırız bunları biz. Bak aşağıdaki. Ben gidiyorum onun yanına. Köpek ya köpek. Canı da iki bin beş yüz, bekle seni alacağım ben. Kaşındı bu. Ananı bu. Sami kaç. <laughs> Senin elini kolunu.
Mermim bitti mal herif.
Davet bekliyorum aga. Olduysa oldu ya.
Bir gün de bir gün bale, kırım aleme, Sadio Mane.
Eksi bir yedim. Abi inşallah olmuştur ya. Evde misafir varmış, sen bana bağırarak küfür ettirdin ya.
Red press taşıyorum alacağım bir parça
Abi başlar mısın ya?
Başladı.
Abi
Oğlum doğru şey
Geldi.
başlasana.
değiştirmesi lazım.
Abi başla.
O zaman onları şöyle bir patlatalım.
Oğlum başla lan. Lan başlasana.
Tam bir dakika durur.
Lan doğru şeyi değiştirmesi lazım.
Oğlum başla bak beni delir.
Oğlum ben bu çardan başka oynamam.
Anne, niye kapatıyorsun kapıyı? Ne alaka, ben neredeyim?
Öldürürsün onu herhalde.
Kapının yüzüne kapıyı.
Abi bari şeyleri alayım ya.
Deli misin sen?
Yükleri alayım ben ölmeden önce de. Sen ölüyorsun nasıl? Kanka ben bunu değiştirmem. Sadece yerini değiştiririm.
Tamam yerini değiştireceksin zaten.
Master Ya tamam pardon aga, ben cahilliğime ver kanka yani.
Tamam tamam.
Öğretmemek suç abi. Bilmemek değil, öğretmemek suç.
Harbi ya.
Mesela aldım ben bunu.
Ben öldüm.
Ama öldük yine eksi yedik kanka. Abi öl ya. Abi çık şu oyundan <laughs> ya. Binden düştüyse bin yapacağız bunu. Bunu geri bin yapacağız.
Tamam düştük.
Zorundayız. Hayır bunu bin, bin yapacağız bunu.
Sonra tamam hadi yerini değiştir sonra yaparız.
Tam nasıl ne ne al ne seçeyim?
Şu bak altında.